Merhaba sevgili balıklar. Bu hafta neler yapacağız? Yepyeni bir haftaya giriyoruz. iki bin yirmi iki bitmek üzere. iki bin yirmi bir, yirmi ikiye hazırlanıyoruz. Ağzımız o kadar çok iki bin yirmi ikiye alıştı ki iki bin yirmi ikide ne olacak? iki bin yirmide plan, plans ne olacak? Covid ne olacak? Bu arada iki bin yirmi ikinin de e, kitabını yazdım. dört yüz elli sayfa Pegasus yayınlarıyla çıktı piyasada. Evet, dört yüz elli sayfa yazdım ya. Vallahi dört yüz elli sayfayı oturdum bir güzel yazdım. E, YouTube'da kanalımda da tabii ki bunları anlattım ama kanalımızda anlatmak, kitabımızda anlatmaktan çok farklı. Orada tabii ki özet geçiyoruz ama kitapta ay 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 her burcun ayı, on iki ayı uzun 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 yazdık. Evet, yoruldum ama değdi. O yüzden e, bütün yıl kendimde okuyacağım. <laughs> Ve sevgili arkadaşlar, e, haftalık burçlarımız. Tabii ki haftalık burçlar ayrı bir güzel. Bunu her burcumuzun başında anlattım. Eğlenceli, güzel. Bazen canımızı sıkıyor. Ay hareketlerine göre yazıldığı için iki buçuk günde bir ay bir burca geçiyor. Geçtiği burçta o bulunduğu gezegenlerle etkileşim alanına giriyor. Kare açılar yapıyor. Sinatri diyoruz. Yok işte stelyum açı diyoruz. Yok ilerletilmiş harita diyoruz ama bir şekilde haftayı toparlamaya çalışıyoruz. Evet, ilginç ve çok çok ilginç haftalardan biri. Ee, devam bitiyor. Yıl bitiyor, gidiyor. Tutamıyoruz, kaçıyor. Gitsin diye bakıyoruz tabii ama iki bin yirmi iki iki bin yirmi biri inşallah aratmaz. Çünkü o da gümbür gümbür geliyor. Geçmişe baktığımız zaman ne üzüntülü yıllar geçirdik, ne mutlu yıllar geçirdik. Tarih çok güzel bir olay. Tarihi sevenler bilir. Her şey tekerrürden ibarettir ya. Neyse, biz şimdi geçelim. Pazartesi günü ne oluyor? Bu arada balıkların tepe evinde bir Mars var. Mars yüksek enerji, koçun enerjisi, aynı zamanda akrebin enerjisi. Ve sevgili balıkların aşk enerjisi çok yüksek. Çünkü onların aşk ve sosyal evinin gezegeni Mars tepe evinde. Kariyeriyle ilgili olan insanlarla aşk yaşayabilirler. Bakın bu çok önemli. İş hayatında rastlayacağı aşklar. Ama dikkat edin lütfen, çünkü Venüs retrosu var sevgili balıklar. Venüs retrosu biraz yorucu bir retrodur. Ne yapıyor Venüs retrosu? Birlikte olduğunuz insanların gerçek yüzünü gösteriyor. Şimdi Mars sizin aşk gezegeniniz ya, tam kariyer evinizde. Hemen dibinizde de bir Venüs retrosu var Merkür'le birlikte. O böyle aman aman yaşadığınız aşkın dedikodusunu duyabilirsiniz. Çevrenizdeki yeni arkadaşlarınız vardır ya, bir grup böyle tanıştırılırlar. Böyle senin de bir aşk yaşıyorsunuz. Aşkından bahsedersin. Aa, o bizim mi? O benim işte eski arkadaşım bilmem nesi, o işte şuna şöyle yapmıştı da aman dikkat et falan. Böyle o çok dostane fikir olaylar vardır ya, sizin gerçek aşkınızın yüzünü de ortaya çıkarabilir. O yüzden şu ara evet mücadelenizi güzel yapın, işinize odaklanın, hayatınızı güzel İyi bir şekilde geçirmeye çalışın bu hafta çünkü zaten yorucu bir hafta. Ama aşk ilişkilerinize de dikkat edin. Yanlış kişilerle yanlış iletişim bayağı yorucu olabilir. Aman lütfen, lütfen, lütfen sevgili balıklar, siz çok duygusal insanlarsınız. Neptün insanları, Neptün de burcunuzda ço- çoğu zaman yanıltıyor sizi. Aman lütfen dikkatli olun diyoruz. Pazartesiye geçiş yapıyoruz. Pazartesi özellikle aşk eviniz, sosyal eviniz Yengeç, Akrep'teki Mars'ın etkisi. Evet, Mars hem sizi etkiliyor, hem beşinci evinizi etkiliyor, hem size direkt etkiliyor. Evet, uzak yollar, yabancı ülkeler, oralarda ya da başka şehirlerde yaşadığınız aşkla ilgili güzel konumlar var, güzel konuşmalar var. Hem dedikodu var hem de güzel şeyler var. Aman unutmayın. Çarşamba, Perşembe ve Cuma Ay Aslan Burcu'nda. Evet, Aslan Burcu biraz sizin için yorucu bir burç. Baktığımız zaman çalışma eviniz, çok çalışmak zorundasınız. İşinizi doğru yapmak zorundasınız. Enerjinizi doğru kullanmak zorundasınız. Verdiğiniz kararlarda stabil olmak zorundasınız. İş yaptığınız insanlarla iyi iletişim içinde olmalısınız ve karşınızdaki insanın gücünü de hissetmeniz gerekiyor ve güçlü işlerin altına imza atacaksınız. Ve cumartesi ve pazar Ay Başak'ta. Çok takıntılısınız, çok titizsiniz. Olaylara farklı bir yorum getireceksiniz. Ama bu arada Venüs de çok güzel etki yaptığı için de e, güzel bir iletişim içinde olacaksınız. Evet, sevgili balıklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz. Ama iki bin yirmi iki yorumlarımızı dinleyin. Onları takip edin. Haftaya yeniden, haftanın son, artık yeni yılı bitirmek üzereyken son konuşmalarımızı yapacağız. Sonra artık yeni yılda daha güzel sohbetlerimizle birlikte olacak, olacağız diyoruz. Gerçekten balıklar, sizi seviyoruz. Duygusal kalmaya devam edin.